Önemli ipucunu sizin en sevdiğiniz şey yapıyoruz şimdi. Geçmişe gidiyoruz, tamam mı? Haziran 2002'ye. O dönem neler yaşadıysanız bu hafta ve bu dönem aynı şeyleri, çok benzerlerini yaşayacaksınız. Ve eminim ki o dönem çok güzel şeyler yaşadınız, değil mi? Evet. Ve siz Haziran 2002'den sonra doğan Oğlak burçları her şeyi kalbinize ve ruhunuza soruyorsunuz. Siz akıl ve mantık insanısınız ama ruhunuzla iletişime geçin. Çünkü öteki alemlerden gelirken biz bilgiyle geliyoruz ama unutuyoruz. Ama ruhumuz unutmuyor. O yüzden siz ruhunuza soruyorsunuz. Öyle önemli kararları veriyorsunuz. Tamam. Anlaştık. Evet, şimdi bu kavuşum senin 7. evinde oldu. İş ortaklarından bir avukat olur, muhasebecin olur, bir uzman olur ya da eşin olur. Tamam mı? Onlardan yana çok çok şanslı olacaksın. Öyle bir dönemdesin. Ve birçok iş teklifi alabilirsin ama bu iş tekliflerini 21